Merhaba arkadaşlar. Amerika'da virüs ne durumda? Bu virüs bitecek mi? <laughs> Bununla ilgili sorular alıyorum. Amerika'da virüs devam ediyor. Dünyanın her yerinde devam etti gibi. Yok, yanlış oldu. Dünyanın her yerinde devam etmiyor. Yeni Zelanda bitirmiş. Hatta bir 50 bin kişilik falan parti yapmışlar. Yani sosyal mesafe, maske yok. Yani bu şunu gösteriyor. Bu iş bitecek. Düzgün yaklaşırsan, olayı ciddiye alırsan bu iş bitecek. Şimdi Amerika'da durumda hemen söyleyeyim. Amerika'da insanların %35'i filan aşı oldu. 2 doz aşıyı da oldu. Yaklaşık şu ana kadar 250 milyon doz aşı olundu. Yani aşı çok hızlı devam ediyor. Bol miktarda da burada aşımız var. Yani Pfizer aşımız var, Moderna aşımız var. Zaten diğer aşılar şu anda kullanılmıyor. Fazlasıyla var. Son hızla devam ediyor. Şöyle bir sıkıntı var Amerika'da. Enteresan bir şekilde bazı insanlar ikinci doz aşıyı olmamışlar. Niye bilmiyorum. Bir de böyle geri zekalı dini gruplar var. Bunlardan da bazıları işte en son işte bu evangelistlerin şeyi rahiplerinden bazıları işte aşı olmayın filan. Hani bizde var ya böyle yobaz bir takım kişiler. Burada da aynı şekilde o yobazlar var. Yani dini kendi çıkarları için kullanıp insanları böyle manipüle eden, aman aşı olmayın, canavara dönüşürsünüz, zombiye dönüşürsünüz diyen rahip vardı televizyonda. Şaka gibi yani. Yapıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla insanları da zorla aşı yapamazsın. Bu iş neticede herkes aşı olmadan ya da herkes hastalık kapmadan bitmeyecek. Yani aşı zaten bu olayı bitirmiyor arkadaşlar. Onu da bir düzeltelim. Aşı sadece bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Dolayısıyla hafif atlatıyoruz. Yani bu virüs ortadan kalkmıyor. Aşının böyle bir özelliği yok. Dolayısıyla herkes yavaş yavaş bu virüsü kapacak. Ya böyle bir sıkıntı var. Şimdi bu aşı konusunda bakın ben de aşı olmayacaktım. Sonra işin ciddiyetinin farkına vardım. Çünkü yakınlarımdan bu hastalığı ciddi geçirenler oldu. Arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan ki yani hiç böyle sigarası, alkol olmayan sporcu tipler. Ona rağmen kötü atlattılar. Dolayısıyla Aşı oldum. Yani şöyle bir şey var. Seçeneğin ne? Ya öleceksin, ölmesen bile acayip kötü atlatıyorsun. Ölümden beter oluyorsun. Vücutunda ne kadar kalıcı hasar olduğunu bilmiyorsun. Ya da diğer taraftan aşı olacaksın. Aşının tam olduğunu ne bilmiyorsun. Ama şu bildiğin şu, hafif atlatıyorsun. Ölmüyorsun en azından. Yani iki ucu boklu değnek. Dolayısıyla bunu düşündüğünüz zaman aşı olmaya karar verdim. Zaten herkes aşı olmazsa bu iş böyle devam edecek. Normalleşemeyeceğiz de. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var Amerika'da. Ama yavaş yavaş onlar da aşı olacaklar. Ona inanıyorum. Çünkü ilk başlarda da herkes böyle karşıydı. Ben de onlardan biriydim açıkçası. Yani ulan acaba aşı yeni bulundu filan, sıkıntı olur mu? Çünkü yan etkilerini bilmiyoruz bir sene sonra filan ama diğer taraftan da olay ciddi yani, anlatabildim mi? Böyle bir durum var. Ama neticede yavaş yavaş aşı olanların sayısı artıyor. Yani bu iş şey yapacak. Artı mesela şu anda Avrupa sınırları açtı Amerika'ya ve şey diyorlar yani aşı karnen olacak, aşı olduğunu kanıtlayacaksın. Şimdi bu tip şeyler de insanları zorlayacak diye tahmin ediyorum. Yani benim öngörüm bu yaz sonuna kadar Amerika'da herkes aşılanmış olacak. Yani gidiş hızına bakarsanız yaz sonunda herkes aşılanmış olacak. Kanada çok yavaştı. Kanada da hızlandı şimdi. 40 yaş üstüne onlar da başladılar. Burada 16 yaş üstü herkes aşı olabiliyor. Kanada'da 40 yaş üstü yeni başladı. Kanada'nın bir aşı sıkıntısı vardı, aşı bulma. Onu herhalde biraz düzelttiler. Biz de buradan bayağı aşı yolladık Kanada'ya. Meksika'ya aşı yolladık. Şimdi Hindistan aşı yolluyoruz. Hindistan ciddi fucked up. Harbiden fucked up. Çünkü bu virüs çıktığında ben ülkeleri şöyle bir kafamdan geçirdim. Çin, Hindistan boku yedi dedim yani kendi kendime. Harbiden de öyle oldu. Çünkü Hindistan acayip bir yer. 1 milyardan fazla insan var. Sokaklarda yatanlar, sokaklarda sıçanlar, öyle bir memleket yani. Bir evde 20 kişi yatanlar filan. Yani bırak sosyal mesafeyi, hijyen yok yani. Öyle pis bir memleket. Arkadaşım gitti balayına, o anlatıyordu. Bayağı yolda giriyorsun diyor. Adam donu indiriyor, sıçıyor diyor yolun ortasına. Yani böyle pis bir yer. Ülkede kaydı olmayan milyonlarca insan var. Hintli ama kaydı yok yani. Dolayısıyla bunlar bizi etkiliyor diyorum ya, yani bu olaya global bakmak lazım. Bu olaya Dünyalı olarak bakmak lazım. Amerika'da biz bitirdik. Sen şimdi Hindistan'da bitiremezsen, Güney Amerika'da bitiremezsen, bu bir şekilde sana gelecek. Yani sınırları kapatamazsın sonsuza kadar. Amerika zaten enteresan bir şekilde sınırları da hiç kapatmadı. Yani bir Avrupa ilk dönemde biraz kapattı, açık uzun zamandır. Mesela Kanada öyle değil, Kanada kapattı sınırları. Kanada'ya ben girerken özel izinle giriyorum yani. Düzelecek. Yeni Zelanda'da olduğu gibi, İsrail'de olduğu gibi. Türkiye'de şu anda yeni kapanma oldu. 3 haftalık bir kapanma sanırım. Tam kapanma. Çok geç kalınmış bir karar. Çok geç kalınmış bir karar. Yani bu ölümler 150'nin üzerine çıktığı zaman bunun yapılması lazımdı. Geç kalındı. O kongreler yapıldı. Yanlıştı. Binlerce insan bir araya geldi memleketin her yerinden otobüslerle. Ondan sonra tekrar memleketin her yerine dağıldılar. Yani saçma sapan bir olaydı açıkçası. Yapılmaması gereken bir şeydi bu devirde. Bunu da açık ve net söylemek lazım. Diğer taraftan o cenaze törenleri binlerce kişinin katıldığı, yüzlerce. Yani yapılmaması gereken şeyler yapıldı. Bunlardan biri Sağlık Bakanı'ydı. Adam gitti cenaze törenine katıldı. Yüzlerce kişinin arasına. <laughs> Sağlık Bakanı ya. Gerçi özür diledi filan sonra ama yani bizde bir laf vardır yani. İmam osurursa cemaat biliyorsunuz, anlatabildim mi? Yani olmaması. Aynı şeyi burada Trump da yaptı. Maske takmak işte tercihtir bilmem ne filan. Ben ilk zamanlar hiç maske takmadı. Millet gördüğü zaman lan diyor başkan takmıyor filan, takmadı. Yani önemli şeyler. Avrupa'da sanırım aşılama daha yavaş gidiyor. <laughs> Almanya çok enteresan. Geçen gün kuzenle konuşuyorum. Benim kuzen var. Bir sürü kuzen var Almanya'da. Onlardan biri. Aramın iyi oldu kuzenim. Avukatlık yapıyor orada. Dedi ki abi dedi aşıyı dedi biz bulduk anasını satayım. Bize aşı yok dedi yani. Öyle bir sıkıntı var Almanya'da da. Bak mesela Japonya, Kore aşılanma oranı %2 filan çok düşük. Neden? Aşı yok adamlarda. Niye yok biliyor musunuz? Bunlar ilk zamanlar, ilk pandemi çıktığı zaman tam yasak yaptılar. Zaten uzak doğuda insanlar böyle kurallara çok uyan insanlar. Tek bunlar çok iyi atlattılar birinci fazı. Havalara girdiler. Dediler ki yani biz bu işi çözdük. Aşıya filan da gerek yok. Bu kadar para vermeye gerek yok dediler. Bom. Şimdi patladı orada da. Ortada aşı da yok.
Geç kaldın. Bu aşının alımlarını çok önceden yapman lazımdı. Önden alanlar işi kotardılar. İşte İsrail gibi, İngiltere gibi, Amerika gibi filan yani. Gerçi Amerika her türlü alırdı yani. Çünkü zaten ilacı yapan Amerika yani. Pfizer, Moderna. Bitecek. Bitecek yani. Herkes şöyle ciddi bu işe asılırsa bu sene sonuna kadar olayın büyük bir kısmı biter. Bu sene sonunda Batı ülkeleri de bu iş çözülür. Amerika'da filan zaten bitecek. Ondan sonra bakacağız dünyanın, dediğim gibi ama dünyalı olarak bakmak lazım. Size de tavsiyem bu işi ciddiye alın arkadaşlar. Özellikle bu Hindistan varyasyonu bilmem ne, daha ne varyasyonlar çıkacak yani. Sürekli mutasyona uğruyor. Ya bir mutasyon çıkar böyle anında şöyle sen yürürken ne bileyim ben bulaşabilen bir şey olur. Ne bileyim ben seni anında öldüren bir şey olur. Yani bu acayip acayip şeylere giriyor. Durumlara giriyor, mutasyonlara uğruyor. O yüzden dikkat edin yani, bana bir şey olmaz değil. Ölen genç insanlar da var. Sonra gidip ailenize bulaştırırsınız. Yaşlı insanlara bulaştırırsınız. Hastalığı olan insanlara bulaştırırsınız. Bunun vebali de büyüktür. Yani cinayettir bu işin açıkçası. Dolayısıyla ciddiye alın. Şey yapmayın. Partiler martiler bu işlere girmeyin. Burada da var öyle dangalaklar. Bak geçen pazar hava çok güzeldi. Burası park, benim evin orada. Şey oldu. Adamlar gördüm burada. 50 kişi bir araya gelmişler. Maske yok, bir şey yok. Takılıyorlar yani, ciddiye almak lazım bu işi. İnşallah insanoğlu <laughs> el ele verip bu işin üstesinden gelecek ama dediğim gibi yani bazı ülkeleri biz yırttık ama al Hindistan yani. Daha Güney Amerika'da birçok ülke var daha aşı olmamış hiç, yaşlılar dahil filan. Yani Türkiye bu bağlamda aslında açık konuşmak gerekirse öyle çok kötü değil. Çok kötü ülkeler var. Türkiye yani ortalama gidiyor. İşte bu işi ciddiye almama olayı bozdu yani. Hem halkın ciddiye almaması hem politikacıların bu işte sorumsuz davranmaları bu işi biraz tetikledi. Umarım herkes ders almıştır. El birliğiyle bu işin üzerinden de kalkarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızı kaybetmeyin. Hadi bakalım herkese bol şans.
Uzak.
Diğer tarafta
Inner side. Inner upper peak. Das
para çok önemli. Dolayısıyla
Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar